Erken gol bulamayınca maçlar sıkıntılı geçiyor. Rakip takım çok gol yemeyince direncini arttırdı. Biz de açıkçası gol bulmakta zorlandık. Pozisyonlar var ama becerili davranamıyoruz çünkü takımın üzerinde aşırı bir stres ve gerilim var. Son dakikaya kadar bizi destekleyen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah. Soma kaybetti. Ayvalık'la olan 5 puan devam ediyor. Ayvalık takımı haftaya bay geçecek. Bir galibiyet daha almamız durumunda büyük ihtimalle Çam maçında burada şampiyonluğu büyük ihtimalle, daha doğrusu grubu lider bitirmeyi garantileyeceğiz. Yolun sonu şampiyonluk inşallah.
Hocam, ondan sonraki maçlar için düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Düşüncelerim daha iyi oynamamız lazım. Bu stresten bir an önce kurtulmamız lazım. Skoru daha çabuk elde etmemiz lazım. Yoksa gerçekten bu bizi zorluyor.
Hocam, Burak Çoban daha önceden <laughs> görmediğimiz genç bir oyuncu.
Evet. Aynen. Şimdi kardeşimiz biraz denk geldi buraya. Almanya Stuttgart ikinci takımdan aldık. Çabuk bir oyuncu, etkili bir oyuncu. Direkt skor gücü etkili bir oyuncu. Orada da Allah'tan o driblingi iyi yaptı, çalımı yaptı, penaltıyı aldı. Ondan da faydalanma yoluna gideceğiz.
Sağ olun.
İnşallah.